Değerli evladımız, hayırlı akşamlar hocam. Geçenlerde televizyonda Cübbeli Ahmet Hoca'ya bayanın birisi saçlarım çok dökülüyor, kısa kestirebilir miyim diye sordu. O da kestiremezsin dedi. Saçın çenenin altında olması gerektiğini, yoksa erkeğe benzemekle büyük günah gireceğini söyledi. Sadece ameliyat sırasında kesilenler hariç dedi. Doğru mudur hocam? Allah razı olsun, ellerinden öperim diyor. Evet. Şimdi herkes belli bir dalda kendine göre hocadır, öğreticidir. Ama bazı ilimleri birbiriyle karıştırırlarsa, bazı ilimleri birbirleriyle karıştırırlarsa altından kalkamazlar. Cübbeli Hoca Ahmet Efendi fıkıhtan, akaidden anlatır. Anlatır. Bilgisi de diğer hocalara göre fazladır. Fazladır. Ama bazı şeyleri insanlar karıştırabilir. Burada bir hadisi şerif var. Siz onlara benzemeyin ayeti kerimesi var. Yahut siz palyaço kılığına girmeyin. Çünkü erkeği şerefli yaratmış palyaço ise insanlara şarlatanlık yapanlar. Siz kadın kılığına da girmeyin diyor erkeklere. Bu hadislere dayanarak bu şekilde bir fetva vermiş olabilir. Allah-u Teala hiçbir zaman fıkıhta da, akaidde de, sünnet-i seniyede de siz saçlarınızı şu kadar kesersiniz, şu kadar uzatırsınız diye ne bir ayet ne de bir hadis var. Ancak siz saçlarınızı göstermeyiniz diyor. Başınızı örtün diyor. Şimdi o kadar güzel saçını kestirip de o saçlarıyla büklüm büklüm yapıp erkekleri celbedecek öyle kısa saçlı insanlar var ki, kadınlar var ki. İşte buradaki asıl öz nokta saçlarını kapamaları. Yoksa saçlarını kısa kesmeleri değil. Bazıları şöyle söyler ki, tabi bilinmiyor, biz buna da iştirak etmiyoruz zaten. Derler ki Peygamber Efendimizin saçı ensesine kadar uzundu derler. Uzundu. Efendim. E şimdi bu durumda tabi görmedik, ben de inanmıyorum diyorum ya, böyle söyleyenler de var. İlla erkek bu şekilde saçını kesecek, kadın illa saçını bu şekilde uzatacak diye bir şey yok. Efendim, Hür kadınlar diye geçiyor Allah-u Teala. Hür kadınlar diye ayette geçiriyor. Bu hürrün manası ne? Hürrün manası Allah'ın emri dahilinde başını örtmek suretiyle saçını illa erkek gibi tıraş değil, ne güzel. Saçlarını kadınlar kestiriyorlar. Gene kadın saçı. Belli yani kadın saçı. Ama erkek gibi kestiren var mı? Ben hiç rastlamadım. İmrenmezler de kadınlar. Çünkü erkeğe benze benzemek istemezler. Çünkü kadınlara verdiği bir fıtrat var. Kadınların fıtratı kendisini güzel göstermek, iyi görünmek ve birisine sığınmak, birisinden sevgi ve şefkat görmek duyguları vardır. Erkeğinse himaye etme, güçlü, koruma ve devamlı hükmetme fıtratları vardır. Bu fıtratlar içerisinde kadın kadınlığını, erkek erkekliğini bilir. Onun için saçının kısa kesilmesi de yani erkek gibi değil de bak benimki gibi. Zaten kadın böyle kestirir mi? Mümkün değil, kestirmez bu. <laughs> Onun saçı vardır. E, saçı kendi gene kadının saçı da ensesine kadardır böyle gayet de güzel. İşte erkeğe benzemez. Çünkü saçları fazladır. Efendim bu durumda o gene kadın saçıdır belli. Öbürü de erkeğin saçıdır, o da belli. Kısa kesilmesinde bir beis yok. Ama Ahmet Efendi burayı bir şekilde karıştırmış olabilir. Hani siz kadın şeklinde bürünmeyin diyor ya, e, bu burayı bu şekilde karıştırmış olabilir. Olabilir. Evet. Lale evladım. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Biz de beş on dakika istirahat etmiş oluruz sizin sorularınızla. Yoksa dersimize geçeceğiz.